Merhaba arkadaşlar. Başka bir videoya ve bugün sahte beni süsleyeceğiz. Gelsin bakalım. Tamam. Ben gidiyorum. Gerçekteki ben seni süsleyecek. Tamam. Evet, başlayalım. Vücutla önce. Mavi renkli bir vücut istiyor muyum? Tam bilmiyorum şu an. Bayağı bir değiştirmeyi deneyeceğim. Daha açık bir mavi olabiliyor mu? Oo, bu maviyi beğendim. Mor gibi bir mavi ama daha çok siyahlı bir mavi tercih ediyorum. Ya da bir mor. Bir karanlık mor gibi bir şey. Tamam. Ben neden normal vücut rengi seçmiyorum? Çünkü çok normal gözüküyor. Devam edelim arkadaşlar. Yeşil olmayacak. Tamam, mavi rengimizde duruyoruz. Mesela en önemliler saçlar gibi şeyler. Önce bir hareket seçelim böyle. Zaten normal stand'i değiştirebilirim. Kafamda önce bir şu şapkayı bir çıkarayım önce. Bunu da bir saniye oraya bakınmamalı. O gözü kapatacağım bir saniye. Yanlış görmüşüm, bakabiliyoruz. <laughs> Evet. Öyleydi karakterim. Gözleri değiştirelim önce. Dur, önce bir göz rengini bir değiştiresim geldi. Göz rengi pembe olacak. Pembiş pembuş. <laughs> Şimdi güzel bir göz. Bazı büyük. Önceki zaten normal. Benim sevdiğim bir göz var mı? Başka bir yani daha heyecanlı bir göz mesela. Bulamıyorum gibi gözüküyor. O zaman eski gözümde kalsın. Oh, hayır hayır, diğer göz, diğer göz. En uygun gözü bulduk. Şimdi saçla başlayalım.
İnsan gibi olmasını istemiyorum. Hayvan gibi. Bir saniye, ben bir durdurayım şunu. Şimdi böyle önce ağzımı değiştirmek istiyorum. Yani hep böyle <laughs> ağzım açık durmak istemiyorum. Hey, bu güzel. Bu iyi, bu iyi. Çene. Ben normalde ikinci çeneyi seviyorum. Yeter. Allah. <laughs> Senin gözün fazla mı küçük yani? Oho. Evet, iyi. Evet, güzel gözüküyor. Kıyafetlere geçelim. Şapkam olmasını isterim. Bulayım ben bir şey. Şapka koymak istemedim. Üst kıyafetlere bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kıyafetlerde iyi, bu kıyafet kötü değil. Başka bir şey tercih ederim. Oo, evet, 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 evet. Zaten kış geldi, böyle giyinebiliriz.
Nice. Mavi bir şeymiş. Tam rengi oldu. Altını bembeyaz yapalım. İşte. Şimdi hemen benim bir paniğim var şu an arkadaşlar. Devam edelim. Uhu, güzel gözüküyor. Güzel güzel. Bu ne? <laughs> Bir portal. Devam edelim arkadaşlar. Az kaldı videonun bitmesine. Bir saniye. Güzel gözüküyor. Şimdi sahte bene güzel bir arka plan bulalım ve olacak. İşte sahte benin görüşüsü, yani görünüşü. Bay bay arkadaşlar. Diğer videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umurumda değil. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir saniyeliğine dans edeceğim. Bu 15 saniyeliğine bir geçecek 45 saniye olunca. Dance. Bye bye.